Evet arkadaşlar bir abone olmayı, like atmayı unutmayın. Biz bugün babamla tavuk tavuk kümesi yapıyoruz.
Kolay gelsin Yusuf o zaman size. Evet arkadaşlar bugün kümes yapıyoruz. Tavuklarımızın yerini diğer e, anne tavuğun yeri yoktu.
Yusuf sen mi gireceksin buraya?
He.
Evet Yusuf da çok beğendi.
Ben burada uyuyorum.
Sanki civcivlere değil sana yapıyoruz bunu ha.
Bana yapın ya.
Ne?
Şu.
Bir tane daha ver.
Evet arkadaşlar kümesimizi kümesimizi bitirdik.
Ver oğlum bir tane daha çivi ver.
Şimdi civcivlerimizi koyacağız.
Civcivler hava alsın diye telden kapak da yaptık kapısını.
Ben
Testini yaptın mı tekrar?
Evet.
Testimizi de göster. Evet. Yusuf teşekkür ederiz yardım ettiğin için.
Babam civcivleri yapabilir misin?
Fareler yemesin diye içine de sac yaptık. Çünkü tahtaları fareler yiyor.
Baba civcivleri getireyim mi?
Evet. Evet getirmeye başlayalım. Koyalım sonra tekrar çekelim.
O Kapağın, kapağını yapalım ondan sonra şuraya yanına bir şey çakmamız lazım.
Ben getireyim.
Evet. O da kilidi mi oluyor yani anahtarı mı olacak?
Ma şey yapalım.
Şey?
Mandal yapacağız.
Anladım. Teşekkürler.